Kanuni dönemi tartışmasız Osmanlı'nın güç sınırlarına ulaştığı bir dönemdi. Kanuni sadece Osmanlı Devleti'nin dünyaya hakim olmasını istemiyordu. Onun amacı İslam'ı güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar tanıtmak ve yaymaktı. Denizler dahil. Sebebi de budur Barbaros'u donanmanın başına getirmesinin. Osmanlı'nın gücü ve kuvveti Avrupa için İslam'ın gücü ve kuvveti demekti. Denizlerde de Barbaros ile tek hakim olarak görülmeye başlayan Osmanlı, yaptığı seferler ile Papa'nın sabrını taşırmış ve öfkesiyle karşılaşmıştı. Papa üçüncü Paulo öylesine sinirlenmişti ki hedefi Osmanlı'yı durdurmaktan ziyade denizlerdeki varlığını silmekti. Yani olası görülen savaş aslında deniz hakimiyetinden ziyade haç ve hilalin mücadelesi haline gelmişti. Papa Osmanlı'yı denizlerden silmekte öylesine kararlıydı ki devasa bir donanma kurdu. Venedik, İspanya, Papalık, Ceneviz, Malta şövalyeleri Osmanlı'ya karşı Kutsal İttifak adını verdikleri birleşmede buluştular. Sayısal üstünlük, gemi fazlalığı yetmezmiş gibi de donanmanın başına Avrupa'nın en ünlü amirali Andrea Doria getirildi. yirmi iki Eylül bin beş yüz otuz sekizde Kutsal İttifak bir araya gelerek denizden Osmanlı topraklarına saldırmaya başlamıştı. Amaç Barbaros Hayrettin Paşa'yı kışkırtıp kendi üstlerine çekmek ve onu tarih sahnesinden silmekti. Birkaç saldırı sonrasında Barbaros Hayrettin Paşa'nın korktuğunu düşünen Andrea Doria, yirmi yedi Eylül'ü yirmi sekiz Eylül'e bağlayan gece donanmasına Lefkada Adası yakınlarında demir attırdı. Gece boyunca Kutsal İttifak donanmasının komutanları Barbaros'un nasıl korktuğunu düşünerek sabaha kadar eğlendiler. Şafak sökerken Andrea Doria denizin sessizliğini ve kusursuzluğunu izleyerek savaşmadan kazandığı zaferin tadını çıkarıyordu. Aradan biraz zaman geçtikten sonra ufukta birkaç kadırga gören Andrea Doria dürbününü eline aldı ve kadırgalara baktı. Gözüne ilk çarpan şey Osmanlı sancağı olmuştu. Hilal şeklinde dizilmiş, kendisine doğru gelen yüz yirmi iki gemiyi gören Andrea Doria gülerek arkasını döndü ve altı yüz sekiz gemiden oluşan donanmasını izlerken muhtemelen gözlerinin önünden Barbaros'u nasıl hezimete uğratacağını geçiriyordu. Fakat unuttuğu şey devasa donanmasının hareket etmek için rüzgara ihtiyaç duymasıydı ve havada rüzgar yoktu. Barbaros ise havaya bakıp kendisinin beş katı büyüklüğünde olan düşmana doğru rahat ve emin ilerliyordu. Andrea Doria'nın düştüğü rehavete kendisi de düşmüştü. Rüzgarın olmayışı Andrea Doria'nın yelkenlerinin hareket kabiliyetini sınırlandırması, toplarının mevzilerinin düşük olması ve donanmasının büyüklüğünün donanmayı yönetmekte zorluk çıkarma ihtimali Barbaros'a özgüven ve daha savaşmadan kazanma hissiyatı veriyordu.
İki donanma denizleri hilalin mi yoksa hacın mı kontrol edeceğini belirlemek için nihayet karşı karşıya gelmişti. Barbaros rakibinin kendisine vuramayacağı bir mevzide dur emri verdikten hemen sonra ateş emrini de vermişti. Toplar patlıyor, altmış sekiz bin insan yalnızca devletleri için değil, ayrıca dinleri için de savaşıyordu. Andrea Doria gemisinde bir sağa bir sola volta atarken bir yandan da dualar ediyordu ki rüzgar çıksın. Barbaros ise iki elini rıhtıma dayamış, üstüne doğru gelen topların gemilerinin hemen önüne düşüşünü, Kutsal İttifak gemilerinin ise teker teker batışını izlemenin keyfini çıkarıyordu. Saatlerce dua eden Doria'nın duaları nihayet kabul olmuş, rüzgar esmeye başlamıştı. Dua etme sırası ise Barbaros'undu. Barbaros seyir defterini eline aldı, boş sayfalara Ali İmran suresi yüz altmışıncı ayeti yazmaya başladı. Ayet şöyle buyuruyordu.
Allah size yardım ederse sizi yenecek hiçbir kuvvet yoktur. O sizi terk eder, yüzüstü bırakırsa artık size kim yardım edebilir? O halde müminler sadece Allah'a güvensinler.
Yazdığı sayfaları teker teker yırtıp denize atan Barbaros tüm gemilere Allah'a dua etmelerini emretti ve kısa bir süre sonra rüzgar tekrar durdu. Andrea Doria tekrar çaresiz kalmıştı. Osmanlı donanmasından ise Allahu Ekber naraları yükseliyordu. Doria'nın kalyonları tamamen batmıştı. Kadırgalar ile Osmanlı donanmasının etrafını kapatma planını ise Turgut Reis'in yoğun top atışları engelliyordu. Müttefik donanmasını yarmak için hücum emri veren Barbaros birinci sırayı ikiye ayırarak ikinci sırada bulunan Andrea Doria'nın gemilerine saldırdı. Ölümden korkan Doria donanmasını bırakarak kaçmaya başladı. beş saat süren savaşı kazanan Barbaros olmuştu. Ancak kazanmak Barbaros'u doyurmamıştı. Düşmanını istiyordu ve peşine düştü. İki saat boyunca Andrea Doria'yı kovalayan Barbaros, havanın kararması ile Andrea Doria'nın gemilerinin kaybolmak için fenerlerini kapattığını görünce takip etmeyi bırakmıştı. Çünkü bir denizcinin savaş esnasında fener söndürmesi denizciler için onursuzluk demekti. Barbaros yalnızca Haçlıları suya dökmemiş, Andrea Doria ve askerlerinin onurlarını da alarak koca Akdeniz'in Türk Gölü olmasını sağlamıştı.